Her yıl yeni kazı döneminin başlamasıyla yoğun bir tempoyla çalışmalarına başlayan Harput İçkale Kazı ekibi bu yılda araştırmalarına devam ediyor. Çalışmalar yapıldıktan sonra bulunan her alan ziyarete açılmaya başlanıyor. Bu yıl ziyarete açılması planlanan alanlardan biri de Demirci Atölyesi olacak.
Harput İçkale kazı çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Kalenin güney bölümünde yapılan çalışmalarla bu yıl bir alan daha ziyarete açılacak. Son yıllarda yoğunluk verilen bölümün demirci atölyesi olarak kullanıldığı ortaya çıktı. Yapılan çalışmaların ardından atölyeye dönemin izlerini yansıtacak son dokunuşlar yapılacak. Görsellerle zenginleştirilecek olan alanı ziyaret edecek olan yerli ve yabancı turistler kendilerini adeta demirci atölyesinin faaliyette olduğu o günlerde bulacak.
Bu bulunduğumuz alanı birkaç yıl yoğun çalıştık. Konservasyonu da gerçekleştirdik. Buradan çıkan demir cüruflarını da orijinal haliyle, işlenmemiş haliyle koyduk. Demirci atölyesindeki bazı üretimler, buradan çıkanlar işte nal, ok ucu, mızrak ucu, çivi gibi malzemeler yine orijinal olarak sergilenecek. Ama ayrıca bir demirci atölyesinde neler üretilirden güncelde yapılmış olan bazı ürünleri de koyduk. Böylece bu mekanın bir atölye havasında biraz da görsel kullanacağız. Geçmiş dönemlerde bu tür atölyeler nasıl oluyordu diye ve ustaların çalışmasıyla ilgili. Belki sezon sonuna doğru da burada demirci atölyesinin çalışmasıyla ilgili bir animasyonu da yetiştirmeye çalışacağız.
Kaleyi gezmeye giden vatandaşlar Demirci Atölyesi ile geçmişe yolculuk yapmış olacak. Harput İç Kale Kazı Başkanı Profesör Doktor İsmail Aytaç, 2021 yılında Demirci Atölyesi'nde başladıkları kazıların devamındaki gelişmelere ve ortaya çıkan sonuçlara dair bilgi verdi.
2021 yılında burada geçici bir koruması vardı. Çatıyı kaldırdık. Bazı yerden sondajlar yaptık ve bir tandır ağzını gördük. Onu görünce merak edip biraz daha açınca baktık ki birbirleriyle bağlantılı çifte bir tandır var ve yanında külçe külçe demirler çıktı. Ayrıca yan tarafta bir başka büyük tandır daha elde edildi. Bunların havalandırma sistemleri de diğerlerinden farklıydı. Bir diğer alanda çok az bir kısmı tabanı kalmış bir başka üretim fırını daha elde edildi. Tabi bunlar ekmek, yani gıda için kullanılmış olabilir mi diye düşünürken iç içe geçmiş iki tandırın varlığı, her birinde ayrı bir havalandırmanın bulunması ve demir külçelerin elde edilmesi anlaşıldı ki burada üretim yapılıyor. Zaten seyahatnamelerde ve bazı tarihi bilgilerde burada üretimler yapıldığını biliyoruz. Sonuç olarak çok amaçlı bir üretim bölgesinde olduğumuzu görünce ziyarete de açmak istedik. Kalan kısımlarda biraz önce söylemiştik, kazılar yaparak tamamen bir endüstri mirası halinde birkaç yıl sonra daha geniş bir şekilde ziyarete açacağız.